Merhaba, MedicReS T V'nin değerli izleyicileri, Sayın e, Osman Korucu hocamızla e, beraberiz. Keçiören Eğitim Araştırma Hastanesi e, Nöroloji e, Anabilim Dalı'nda kendisi görev yapıyor. Aynı zamanda e, biliyorsunuz daha önceki eğitimlerimizden ve toplantılarımızdan da konuğumuz olmuştu. E, Etik Kurul Başkanı hocamız ve e, biz kendisiyle programlarımıza devam ediyoruz. Bir yaz arası vermiştik. E, Osman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız? Nasıl geçti?
Bizler de iyiyiz.
Yaz tatili yapabildiniz mi?
Evet, çok güzel geçti. Dinlenmiş bir şekilde tekrar işimizin başındayız.
Evet. Ee, öncelikle genel olarak Türkiye gündemi hakkında biraz bilgi almak isterim sizden. Yani toplumsal e, anlamda e, pandemiyle ilgili e, bir m, görüşünüz var mı? İzleyicilerimize vermek istediğimiz meslektaşlarımıza bir mesajınız var mı toplumsal?
Ee, pandemideki üç yıl önceki belirsizlikten e, şükür kurtulduk. Artık aşılarımız var. Kendimizi daha güvende hissediyoruz. İnşallah tekrar geriye dönüş olmaz diye ümit ediyoruz.
Başlangıçtaki duygularda değiliz, değil mi? Daha emin hissediyoruz kendimizi tedavi ve tanı e, ve aşı konusunda.
Kesinlikle e, bundan üç yıl önce bilmediğimizden korkuyorduk. Su şişelerinden, e, aldığımız sebze meyvelerden bu virüsün bulaşacağına e, inancımız vardı. E, olumsuz olarak Türk milletinde bu e, hastalığın zarar göstermeyeceğine dair kanaatler vardı.
Kanı vardı.
Evet, böyle bir kanı vardı veya farklı yemek tarifleriyle bu virüsü baş edeceğimizi e, düşünüyorduk. Şu anda çok daha net bir şekilde bilgilerimiz var. Gribe benzer bir e, hastalık olduğunu ve grip gibi artık sıradanlaşacağına e, inancımız var ve o şekilde kafamız daha rahat oldu diyebilirim.
Evet, inşallah tedbirleri elden bırakmadan değerli izleyicilerimiz e, bu hastalıkla e, mücadele etmeye, korunmaya ve gerekli e, tedbirleri almaya biz de MedicReS olarak e, sizlere e, iletmek isteriz. Sevgili hocam, e, çok hızlı gelişen teknoloji çağının tam tamına ortasındayız. Belki e, bizim dışımızdaki nesiller bu hızı bu kadar e, görmeden geçti. Ama bizim kendi meslek hayatımıza atıldığımızdan bugüne kadarki hızını herhalde hep birlikte bu gelişen teknolojiyi takip ediyoruz. Hızla ilerliyor. Bu gelişen teknoloji bizim bildiğimiz bundan önce hatta tam e, İkinci Dünya Savaşı yıllarında ki e, acil koşullardan ortaya çıkan etik konuları, gelişen bu teknoloji, bu etiğe bakış açısını, etiğin e, durduğu yeri, merkezini değiştirdi mi? Bugünkü konumuz gelişen teknoloji altında e, ethical e, kararlar, etik düşünceler ve etik bilimi nereye ilerliyor? Biraz sohbet etmek isterim sizle.
Ee, şimdi bugünü değerlendirmek için geçmişe bakmak lazım öncelikle. doksanlarda hekimlik yapan e, birinin düşüncesiyle veya ellilerde hekimlik yapan bir, bir hekimin düşüncesiyle günümüzde hekimliğin arasında dağlar kadar fark olduğunu hepimiz biliyoruz. bin dokuz yüz doksanlarda eğer hekimlik yapıyorsanız çok sınırlı sayıda ilaçlar, çok sınırlı e, sayıda çalışmalar ve bununla birlikte e, iletişimin internet çağının olmaması, yaygın olmaması nedeniyle kısıtlılığı e, göz önüne alırsak e, aslına bakarsanız sınırlar arasına hapsolmuş bir bilim vardı. Yani e, bugün A B D'de yapılan bir çalışmadan Ankara'daki bir hekimin haberdar olması e, günümüzdeki gibi mümkün değildi. Bununla birlikte internet e, çağıyla gelişen teknolojiler bize hızı da getirdi aslına bakarsanız. E, eskiden birkaç yılda atılan adımlar artık birkaç saat veya güne sığdırılmaya başlandı. Yine bununla birlikte etik kurulların e, yirmi otuz yıl öncesinde çok ciddi bağlayıcı kuralları yoktu. Ama dünya öyle bir e, hızla, baş döndürücü hızla gelişti ki yaptığınız herhangi bir çalışmanın etkisi dünyanın en geri kalmış kabul ettiğiniz bölgesinde bile e, çok ciddi değişimlere neden oldu. Bu nedenle de zaten etik kurallar ve etik kurullar tüm dünyada yaygınlaştı. Bugün dünyanın bir köşesinde yaptığınız bir ilaç çalışmasının etkisi bundan elli yıl önce belki de sadece o ülkeyle sınırlıyken veya birkaç çevre ülkeyle sınırlıyken bugün nerede çalışma yaparsanız yapın tüm dünyayı etkiliyor. Bu bize e, teknoloji, teknolojinin, daha doğrusu internetin e, getirdiği bir nimet olarak değerlendirebiliriz öncelikle. Bununla birlikte e, internetin gelişmesi, teknolojilerin gelişmesi, daha farklı çalışmaların yapılmasını e, şart koştu. Eskiden biz e, hani bunu şey gibi değerlendirebiliriz, konvansiyonel e, savaş, bir de nokta hedefli savaş gibi değerlendirebiliriz. Eskiden ilaçlar üretiliyordu, şimdi dokuya e, dokuyu hedef alan ilaçlar ya da e, D N A teknolojisi üzerinden, D N A, R N A teknolojisi üzerinden e, ilaçlar günümüze e, yansıdı.
İnternet teknolojisinin gelişmesi nedeniyle bir yandan da sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Bu nedir? Kişisel verilerimiz daha kolay ortalığa saçılabiliyor. Böyle riskler artık var. Bu riskleri ortadan kaldırmak için de önlemler alınmaya başlandı. Gelişen teknoloji yine bir noktada bize şeffaf olmamız gerektiğini de gösterdi. Çünkü istediğimiz gibi manipüle edebiliyorduk. Yani eğer ki bir hekimin, bir klinisyenin araştırma ahlakı gelişmemişse eldeki verilerle oynayarak istediği sonucu çıkarabilirdi ki hızlı yayın üretilen bir dönemdeyiz. Hem akademik anlamda hem bilimsel anlamda hızlı yayın üretiliyor, çok çalışma yapılıyor. Bunlarla ilgili çarpıtmaları önlemek için de bir yandan da klinik araştırmalarda şeffaflık e, hayatımıza girdi. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde clinical trials olarak görüyoruz. Veriler yükleniyor. O verilere herkes ulaşabiliyor. Bir çarpıtma, sonradan veriler üzerinde kesme, çıkarma gibi şeyler yapılması engellenmiş oluyor. Bunu Avrupa devamında EudraCT olarak e, yürürlüğe soktu. Türkiye'de de birkaç yıl önce klinik araştırmalar portalıyla yavaş yavaş bu noktaya doğru geldik. Teknoloji çok gelişiyor. Eskiden biz sadece ilaç ve basit tıbbi cihazlar olarak bakıyorduk. Artık giyilebilir teknolojiler veya beyin pili gibi e, teknolojiler de hayatımıza girdi. Biz bunlarda etik kurallar ne olmalı, ne yapmalıyız gibi e, soruları gündemimize taşıdı bu durum.
Osman Hocam, o zaman ben şimdi şu ana kadar sizin söylediklerinizden üç başlık çıkardım. Bunlardan birincisi, bir konuda bir araştırma önerisi verirken hep şöyle sorar değil mi etik kurullar? Bu konuda bilinen nedir? Bilinmeyen nedir? Siz bilinmeyeni nasıl açığa çıkaracaksınız? Hani sizin bu, bu dosyada, bu başvurudaki amacınız ne? Bir nedenle e, eski dönemlerde o konuda bilineni de bilinmeyeni de araştırmacı söylüyordu. Biz de ona inanmak zorunda kalıyorduk. Çünkü araştırmaların nerede ne yapıldığını böyle bir anda tek tuşla, kayıtlar da olmayınca, mesela bir clinical trial registration da olmayınca kimin nerede ne çalıştığını, neyi ne kadar bildiğini hiç kimse bilmiyordu. Birinci adım, bir araştırma planı ve önerisinde gereklilik diye hitap ettiğimiz bu çalışmayı neden yapıyorsun, böyle bir çalışmaya gerek var mı sorusunu sorar etik kurul. Neden gerekli olduğunu söylerken o konuda bilinen ve bilinmeyenlerin dengesini anlatır araştırmacı. Bilinen bu kadar, bilinmeyen bu kadar.
İşte bu noktada teknoloji bize bir avantaj sağladı. Bu iyi tarafı aslında en önemli iyi taraflarından birisi olarak yorumladınız. Eş zamanlı herkes her şeyi takip edebiliyor. Bu birinci iyi tarafı. Ee, söylediklerinizden ikinci adım, yine çok hızlı gelişen bu teknolojide çok sayıda araştırma yapılınca bunların manipülasyonunu önlemek için şeffaflık zorunluluğunu söylediniz. Bu da bizim e, teknoloji, gelişen teknolojiye karşı e, manipülasyonu önlemek amacıyla bir tedbir, e, şeffaflık. E, tüm dünyanın ortak bir kararı bu şeffaflık ve bu hayatımıza girdi son otuz yıldır herhalde daha net bir şekilde şeffaflık üzerine konuşuyoruz tüm e, bilim dünyasında. Bu sefer üçüncü adımda ise e, gelişen teknolojiyle bildiğimiz standart tıbbi cihaz ve klinik araştırma çalışmalarının ötesinde YapayZeka içeren giyilebilir teknoloji, yani bu durumda robotik çalışmalar, yazılımlar ve bunlarla ilgili doğacak etik kaygılar olmak üzere yeni bir konu daha açtınız. Aslında üç başlıkta e, sohbet ediyoruz bu anlamda. Avantajları üzerinde dururken, tedbirler üzerinde dururken yeni açtığınız başlık çok daha zor. Yani bu alanda etik bakış açısı herhalde uzun zaman daha üzerinde tartışma ve yenilikler getirecek bize. Biz bu gelişen teknolojide YapayZeka, robotlar ve robotik ve e, giyilebilir teknolojilerle ilgili araştırmalarda etik konular ve sadece araştırmalar olarak düşünmeyelim. Böyle bir ürünün Ar Ge'sindeki etik e, konuları da düşünelim. Yani böyle bir ürünün ilk planlanmasındaki etik kaygılar e, neler olabilir? Bu konuda neler düşünürsünüz?
Şimdi e, öncelikle bu giyilebilir teknolojiler ya da YapayZeka ile e, üretilen cihazların bir an önce dolaşıma sokulması gibi e, bir çaba var tüm dünyada. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu çok e, yaygın deneniyor. Hatta yakın bir dönemde haberlerde de görmüşsünüzdür. YapayZeka ile otonom taksilerin trafik kapatma e, eylemi gibi bir e, aynı noktada kümelenmesi vardı. Ya sorulduğunda bu teknolojilerin bir an önce hayatımıza girmesi e, gerektiği yönünde müthiş bir şey var. E, çaba ve istek var aslına bakarsanız.
Sanki zamana karşı bir yarış var değil mi burada? Yani bir an önce hani beklemeden.
Tabii tabii yani Her firma şu beklentide: hayatımızı bu kolaylaştıracak, bunu yaptığımızda her şey dört dörtlük olacak, her şey mükemmel olacak gibi e, bir çaba var. Aslında etikteki mantık çaba değil, en doğruyu bulabilmek, ahlakla ilişkili. Çıkabilecek olumsuz sonuçları tam olarak kestiremeyebiliriz ama bütün olumsuzları, yani en olumsuzunu düşünüp olabilecek en ideale ulaşmak burada temel amaç. Ama yapılan çalışmalarda biz bunu çok görmüyoruz açıkçası. Bir an önce mesela e, şu anda ben eminim ki firmalara şu izin verilse, işte e, dün bir e, haber görmüştüm. Normalde yeryüzünden e, tamamen e, yok olmuş bir canlının genetik teknolojisi kullanılarak tekrar e, varlığını e, sağlamaya yönelik bir çaba içinde olduğunu biliyoruz. Bu bir hayvanın e, geri getirilmesi. Tazmanya, e, evet, Tazmanya canavarı dediğimiz şeyin, o bir tür e, kurt, onun geri getirilmesi.
Canavarının.
Burada şimdi bunu görünce bize şey gelebilir, ya bunu getirseler e, ne olur, getirmeseler ne olur? Ama bu aslında e, insan ırkının geçmişte olan Neandertallerin geri getirilmesine de evrilebilir. Ya da dinozorların geri getirilmesine de evrilebilir. Bu çalışmalara o yüzden etik olarak bakarken olabilecek en olumsuza e, göz önüne alarak karar vermek gerekiyor aslına bakarsanız. Çünkü yaptığınız bir hata sonucunda e, tüm dünyayı e, ilgilendiren çok hoş olmayan durumlarla karşılaşılabilir. Giyilebilir teknolojiler için de benzer şey geçerli. Her şey için cihaz var şu anda üretiliyor. Eskiden baston, koltuk değneği, tekerlekli sandalye düzeyindeydi. Ama şu anda işte V R gözlüklerle bir hastanın yürümesi düzeltilebiliyor. Bir bileklikle hastanın elindeki titreme engellenebiliyor. Böyle cihazlar var. Bunlarla ilgili çalışma yaparken fayda zarar oranına e, göz önüne alarak eğer ki fayda tarafına bir e, ağırlık kayması varsa ona göre karar vermek gerekiyor aslına bakarsanız. Yoksa bunun sonu yok. Yani her şeyi yapmak istiyor insan. Müthiş bir açlık ve inanılmaz bir hız görüyoruz bu tür çalışmalarda.
Hız deyince hocam şimdi şöyle oluyor. Bu tip fikirler bir an uçuşuyor tabii beyinlerde ve karşılığı da var tabii ticari olarak e, kapasite var. E, bizim yapay zeka e, ve e, üzerine ve robotics üzerine programımız var aslında Medicres'te. E, Emel Hanım yürütüyor. Orada konuklar da var. E, konuklar gelip projelerini anlatıyorlar. O programları da e, izlediğimiz üzere burada gördüğümüz sizin dediğiniz gibi evet bir ihtiyaç var. Bu ihtiyaca yönelik beyinlerde fikirler var. Bu fikirlerde e, zamana karşı şu nedenle yarışılıyor. Fikirler çok çabuk e, el değiştirebiliyor, yani taklit edilebiliyor. Bu nedenle de burada bunun e, fayda zarar etik e, oturumları, konuşmaları yapılırken bir başka ortamda, bir başka e, mecrada, başka ülkede bu onaylandığı anda oradan üretim, oradan patent alıp tekrar bizim ülkemize gelip kullanılmaya başlandığında bu sorguları yapacak vakit kalmamış oluyor. Yani böyle bir çağın içerisindeyiz. O nedenle ben şimdi bu oturumumuzu çok kısa bir şekilde kapatacağım ama yeni oturum açacağım. Sizinle sohbetimiz çok güzel devam ediyor. Sevgili e, dinleyicilerimiz, MedicReS T V'de gelişen teknoloji ve etik konular e, konusunda çok e, sevgili hocamız Sayın e, Doçent Doktor Osman Korucu ile beraberiz ve e, programımız devam ediyor. E, şimdilik hoşça kalın.